Valla pandemi koşullarında yapılan istatistiki araştırmalara parti olarak zaten en üst perdeden onları çok değerlendirmiyoruz, doğru da bulmuyoruz diye söylüyoruz. Genel Başkanımız söylüyor, Burak Bey söylüyor, biz de öyle söylüyoruz. Bizim aslında derdimiz fiziki ve idari kuruluş ve Bursa'ya partinin programını anlatmak. Bütün faaliyetimizi de bu yönde yürütüyoruz. Oy oranları vesaireler bir seçim takvimi ortaya çıkmadan, seçim sattığına girilmeden, her ne kadar konjonktür ona uygun olsa da çok belirginleşecek şeyler değil. Onun için e, Merve Hanım hoş geldiniz. Buyurun. Parti e, o konuda görüşü çok net. Herhangi bir araştırma yaptırmıyor. Ama şeyde e, siyasi arenada çok sayıda araştırma var. E, ama nasıl değerlendirdiğimi sorarsanız bundan iki ay önce ya bu parti yarım bile alamaz. Bir, bir buçuk gördünüz mü bir buçuk. E şimdi altı buçuk diyen de var, üç nokta altı diyen de var. E, çok da şey yapmıyoruz yani itibar etmiyoruz. Bizim performansımız aslında kendimizle ilgili. Biz düşündüğümüz şeyleri yapabiliyor muyuz? Hayata geçirebiliyor muyuz? Orada kendimizde bir başarı oranımız var. Onu yakalamaya gayret ediyoruz. O, o da fiziki ve idari kuruluş ve topluma kendimizi anlatmak. Ne yaptığımızı bilerek ilerliyoruz. Orada bir plan kaygımız ya da yapamadığımız bir iş yok. Daha iyiye gidiyoruz. Benim için baktığım şey her gün bir üste koyarak gidiyor olmak. İyi gittiğimizi düşünüyorum. Tamamlayamamakla alakalı şunu söylemem lazım. Hani şu tarihe kadar yapılması gerekiyormuş da biz de bir listeyi teslim edememişiz gibi bir durum yok. Şöyle, parti biliyorsunuz Aralık ayına kadar hızlı şekilde kırk üç ilde örgütlenmesini tamamladı. Bu kırk üç ilde e, kongreler yapıldı. kırk üç ilden sonra da büyük kongre yapıldı. E, Ağustos ayında da, Eylül ayında da, Ekim ayında da bizim kongremizin zaten yaza çıkarken Şubat'ta Mart'ta yapılacağı, bütün büyük illerin büyük kongreden sonra yapılacağı belliydi, planlıydı. Aynı takvimde devam ediyoruz. E, tabii e, özellikle bizim partinin içerisinden de ya da siyasi rakiplerimizden de şeyi görüyorlar. Yani yapılan kırk üç tane ili görüyorlar. Bursa niye yapılmıyor? Bursa çok büyük bir il. üç milyonu geçen bir il. Yapılan iller teknik bir konu. Partinin seçim yeterliliğini kazanması için yapılan iller. Nüfus olarak bakarsanız en son baktığımda yanlış bilgi vermiş olmayayım ama Türkiye nüfusunun yüzde elli beş, yüzde altmışı kongresini yapmamış olarak duruyor. İstanbul duruyor, Ankara duruyor, Adana duruyor, İzmir duruyor, Bursa duruyor. otuz sekiz tane il duruyor. Dolayısıyla hani bir son tarih var ve o son tarihi yetiştirememiş gibi bir durum yok.
Kaldı ki ben ne zaman genel merkezde hem teşkilat başkanımızla, hem Burak Bey'le, hem partinin diğer kurullarıyla konuştuğumda sakin olun, sağlam organizasyon kurun. En önemli örneğini de şeyden vereyim. Fatih Bey sordu bunu teke tekte genel başkana. Ya yavaş gittiğinizi düşünmüyor musunuz diye. Benim de içime su serpildi. Yani genel başkana sorulan soru da bana soruluyor. Hani orada da bir derdim yok. Aynı soru ona da soruluyor. O da orada aynı şeyi söyledi. Yani sağlam bir insan kaynağı yakalayıp onun üzerine gitmek lazım. Yarın öbür gün dağılacak bir teşkilat ya da e, belli bir süre için bir araya gelmiş insanlar bizim vizyonumuzda yer almıyor. Biz gelecek vizyonuyla çalışmaya gayret eden bir partiyiz. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Türkiye'nin zenginleşmesi lazım. Bazı dertlerini çözebilmesi için. Bunun için de siyasetin zenginleşmesi lazım. Kolay bir şey yapmıyoruz. Yani sizler hepiniz siyasette benden daha tecrübeli insanlarsınız. Benim yönetimimin şu anda kırk kişiyi konuşuyoruz. yirmi yedi tanesi daha önceden siyaset yapmamış. Biz bu insanları bir araya getiriyoruz. Beraber çalıştırtıyoruz. Bir organizasyon kuruyoruz. Bunlar kolay işler değil. İyi de başardığımızı düşünüyorum.
Şu anda peki kongre tarihiniz belli mi?
Kerem Bey hoş geldin. Yani zaman olarak hep aynı şey yani.
Bursa.
Ağustos'ta da öyleydi. Ben ne zaman yaparızı konuşuyordum. Şimdi büyük kongreden sonra, büyük kongreden sonra da geniş konuşuluyordu. Şimdi büyük kongre bitti. Büyük kongreden sonra Haziran mı? Nisan mı? Şubat mı? Mart mı? Bana sorarsanız ben hani toparlayıp bitirmek isterim. Şubat sonu Mart başı gibi bir bizim gönlümüzden geçeni söylüyorum. Genel merkezde konuştuğum bir bilgi yok. Konuşacağız genel başkanımızla. Teşkilat başkanımızla. Biliyorsunuz Sadullah Bey yeni teşkilat başkanımız oldu.
Evet, orada değişikliği nasıl yorumluyorsunuz merak ettim.
Ee, partide her zaman her siyasi partide bir takım görev değişiklikleri oluyor. Ee, ama Nihat Bey geçtiğimiz dokuz ayda, on ayda ciddi bir eforla kırk üç tane ilde iki buçuk ay içerisinde kırk üç tane kongre, Allah yardımcıları olsun, nasıl becerdiler? Ben yanılmıyorsam sekiz tanesine mi katıldım? sekiz tanesine katıldım. İnanılmaz bir tempoydu. Ee, insanlar yoruluyorlar. Ee, herhalde biraz daha serbest bir görev, daha dinleneceği bir görev talep etmiş olabilir. Çok bildiğim bir konu değil ama benim yorumum bu. Kişisel yorum.
Başkanlık divanında var mı? Ben, ben mi görmedim?
Yok. Yani başka bir komisyon olur bilmiyorum aralarında ne konuşuyorlar vesaire. Hani bildiğim bir konu değil anlamında söylüyorum. Sadullah Bey de genel sekreterimiz, o da şimdi teşkilat başkanımız. Orada yaptıkları faaliyetler var. Yavaş yavaş bize de yansır diye düşünüyorum. Biz de ilçelerimizi hazırlıyoruz. Şubat başı, Mart ortası gibi kongre yapma niyetiyle gönlümden geçen o olduğu için yönetim kurulumla beraber ha bu altı olur, sekiz olur, on olur. Şu anda net bir şey söyleyemiyorum ama biz Mart, Mart ayında bir kongre yaparız.
Osman Gazi, Osman Gazi Yıldırım belli mi? Yani Teklif ettiniz yani, değil mi?
Ee, Osman Gazi Yıldırım vesaire gibi bir şeyimiz yok. Ön belirtecimiz yok. Hepsini beraber çalışıyoruz. İşte bu hafta arkadaşlar altmış tane muhtar ziyaret ettiler. Yarın e, haftaya Burak Bey bütün Osman Gazi datası ile ilgili onları dahil etmekle ilgili başka bir projeye başlıyor. Ee, dediğim gibi hiçbir ilçeyle hani önce şunu sonra bunu yapalım değil. Her birini çalışan ekipler ayrı, değerlendirmeler ayrı, yöntem aynı. Aynı yöntemlerle devam ediyoruz. Osman Gazi olur, Yıldırım olur, İznik olur, Yenişehir olur. Bizim için aralarında bir fark yok. Bunu yapalım, bunu yapmayalım gibi bir derdimiz de yok. Ama sağlam bir çerçeve çizmek istiyoruz. Türkiye siyasi yelpazesi o kadar kutuplaştırılmış ki her şekilde yorumlayan var. Yani bize mesela çok soruluyor. Siz işte A K P'nin devamı mısınız? Ben diyorum ki bak kırk kişi çalışıyorum ben, yirmi yedisi daha önceden siyaset yapmamış. Sizce devamı mı? Diye söylüyorum. Ee, İnanmak isteyen diyor ki kesin devamı. İkna edemiyorum. Yok devamı değil diyenler de var. Onları da ikna edemiyorum. <laughs> Neticede baktığım kadarıyla herkes cepheleşmeden kaynaklanıyor da. Baktığı pencereden bakıyor. Benim hep yönetim kurulunda da çok kullandığım birkaç tane sihirli kelimeden bir tanesidir bu. Türkiye'nin çıkışı bizim kendi bulunduğumuz pozisyonları terk etmekten geçiyor. Bu pozisyonları terk etmezsek yeni bir şeyler söylemekle ilgili çok bir fırsatımız yok. Hep beraber terk edeceğiz. Yani inançlarımızı geride bırakmamızın bir alemi yok. Onlar yanımızda gelsin. Ama artık yeni şeyler düşünme, yeni şeyler söyleme zamanı. Taş devri taşlar bittiği için değil, anlayışlar değiştiği için. Bu siyasi anlayışı değiştirmezsek Türkiye'yi yeni bir yere götüremeyiz. Haber değeri açısından istediğimiz seviyede miyiz? Değiliz. Yani ama saha faaliyetleri daha yeni başlıyor. Yani fiziki kuruluş, evet bizim bir parti merkezimiz var. Teknik olarak bilgisiz konuşulduğunu görüyorum. Yani şöyle ki biz beş Ekim'de yönetim kurulu haline geldik. on altı Ekim'de ilk toplantımızı yaptık. on altı Ekim'den bu yana sekiz tane alt komisyonla ben sadece kendim başkanlık ettiğim on üç tane yönetim kurulu toplantısı yapmışım yüz yüze. Bunun dışında sahada yapmış olduğumuz ziyaretleri, basın temaslarını, S T K'larla yaptığımız ziyaretleri web sitesinden inceleyebilirsiniz. Benimle ilgili bütün detayları serkan özgöz nokta com'dan okuyabilirsiniz. Onun ötesinde sekiz tane komisyon Bursa'nın sorunlarıyla ilgili deli gibi çalışıyor. Parti programını hatip ediyor. Kendi dersine çalışıyor, Bursa'nın sorunlarına çalışıyor. Bu söylediğim hareket seksen tane toplantıya karşılık geliyor. Zoom'ları saymıyorum. Üstüne ilçe ziyaretleri var. Şimdi bu faaliyetlere rağmen basında o haber çıkıyorsa bu bizim eksikliğimiz. Şimdi biz gözden geçirmeler yapıyoruz. İşte bir ayda bir diyelim ki bir çalışma grubuna sıra geliyor. Bu konudaki performansımızı değerlendiriyoruz. Performansı neye göre değerlendiriyoruz? Ben mesela üç tane haber seçtim. Ee, arkadaşlar takip ediyorlar. Diyor ki bu üç tane haberden haberiniz var mı?
Bir yerde haber çıkmış. Yani bir aslında bizde olan bir olayı size vermek ya da sizde olan bir gelişmeyi toplumdan çünkü bilgi alıyorsunuz. Bizim haberimiz olmamız. İletişim dediğimiz şey zaten iki taraf. Bu iki tarafı sağlayabilmemiz lazım ki biz de partiye genel merkezi demeliyiz ki bak Bursa'nın gündemi bu, sorunları bu. Burada bir program yapacaksanız konu bu. Böyle anlatmamız lazım. Tabii burada bir değerlendirme yapıyoruz ve bunu daha iyiye taşımanın yollarını arıyoruz. Bizim hakkımızı teslim edin.
Diyorum ki ya bizim adamlarda iş yok diyorum yani ister istemez.
Yok, bizim hakkımızı teslim edin tırnak içerisinde. Şöyle ki,
Bu sizin şahsınızla ilgili değil ama.
yok benim şahsımla da ilgili olabilir. Yani ili ben temsil ettiğime göre bütün arkadaşlarımın adındaki eleştirilerin hepsini aldım, kabul ettim.
Kesinlikle böyle bir şey değil.
Başımın üstünde yeri var. Yazılan her şey. Yani yazılan her bir karakter. Orada hiçbir sıkıntım yok. Ama biraz haksızlığa uğradığımızı düşünüyorum. Şahıs olarak değil, arkadaşlarımın yaptığı çalışmalar gereği. Evet, bunlar basına yansımamış olabilir, başka şeyler olabilir. Topluma yansır. Toplum bunları duyar. Basınla çok daha etkili duyar. Yani üç duyuyorsa yirmi duyar, elli duyar. Oraya da bir derdimiz yok. Orada biraz becerilerimizi arttırmaya çalışıyoruz vesaire. Böyle söyleyince çok daha etkili ve güzel gözüküyor gibi ama Türkiye'nin başı sonu Tayyip Bey'in başıyla sonuyla da çok bağlı değil. Bu ülkede hep siyaset yapılmaya devam edecek. Siyasetin zenginleşmesi lazım. Yani hep konuştuğumuz konuydu. Daha öncelerde de konuştuk. Bursa'nın il başkanı daha önceden siyaset yapmamış. İstanbul'unki öyle, İzmir'inki öyle. Normal bir siyasi partiden bahsetmiyoruz. Gerçekten yenilikler yapan, sözde değil, özde bir siyasi partiden bahsediyoruz. Kadın kotası belli, genç kotası belli, engelli kotası belli, sahada yaptığı çalışma belli, kongresi belli, yaptığı şeffaflık belli. Yani böyle bir tecrübenize binaen soruyorum. Var mı bir siyasi oluşum? Ben en gurur duyduğum şey.
Dünyada yok başkanım.
Hani o kadarına iddialı olmam ama hani kıyaslıyorum, ders çalışıyorum, okuyorum, göremiyorum yani.
Bunu şunun için, bunu şunun için söylüyorum. Partiden olduğum için değil. Branşın uluslararası
Partinin programının çalışması iki iki buçuk yıl sürmüş. Bu dönemde e, Mart'tan önce, Deva Partisi kurulmadan önce e, üç dört ay boyunca hatırlayın, ulusal basında Ali Bey de bu işi yapamadı. Bak Gelecek Partisi kuruldu. İYİ Parti yürüdü, uçtu gitti.
Evet, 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 evet. Öyle.
Ama benim çok güvendiğim, bütün DEVA kadrolarının devamlı gözünün önünde tuttuğu pırıl pırıl bir parti programı var. Parti programına bakarak çalışan bir teşkilat yapısı var. Bence de çok iyi işleyen bir parti var. Onun için bazı şeyler zaman alabiliyor. Ee, Esat Bey Özlem dedim ya, abi haksızlık ediyorsunuz, üç yüz elli de yazın <laughs> kenara diye. <laughs> Yazmamış. Yazar ama belki.
Biraz da yerel sorunları konuşalım mı? Yani e, komisyonlarınız ağırlıklı olarak yerel sorunlar mı çalışıyor?
Buyurun. Yerel sorunlar da aslında şey, bizim iki tane, aslında bir siyasi partinin, Bursa İl Başkanlığı'nın iki görevi var. Bir, parti programını bilmek, iki, parti programını topluma anlatmak. Bize iki sorumluluk daha yüklüyor. Hem tüzük hem program.
E, o da insanları dinlemek ve çevreyi dinlemek. Yani talepleri de partiye göndermek. Bunu etkili yapıyoruz raporlama yöntemlerimizle. Daha da artan şekilde yapmaya devam edeceğiz. O konuda genel merkez şu kongre baskısını bitirdiği için çok nitelikli ekiplerle bizi de zorlayacak şekilde iyi bir hazırlık yürüttüklerini görüyorum. Dolayısıyla bu dört tane işi yapıyoruz. yirmi bir tane politika başkanlığı var. Örnek veriyorum. Bunlardan bir tanesi sektörel politika başkanlığı. Yani TÜZÜK ne diyor? Bana il başkanı olarak, kardeşim sen kendine bir tane başkan yardımcısı ata. Bunları da sektörel politikalar başkanı olsun. Sektörel politikalar başkanı olacak bizde de. Ama ben tabii bunu alt komisyonlara bölmek istiyorum. Otomotiv, tekstil, makine, turizm, hizmet, esnaf. Ee, bu başlıkları oluşturup hem DEVA'ya gönül vermiş insanları hem de bu sektörlerin ileri gelenlerini bu konunun içerisine dahil edemezsem ortaya iyi bir yemek yapamam. E, amacımız da bunları yapmak. Her konuda bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi kadın diyorsunuz. Kadın nasıl kadın? Çalışan kadın mı? Beyaz yaka mı? Mavi yaka mı? Tekstilde mi çalışıyor? Kestel'de mi oturuyor? Nilüfer'de mi oturuyor? Bunların hepsi bak başka figür. Genç. İşsiz genç mi? Boğaziçi'nde okumuş genç mi? Endüstri Meslek Lisesi mi mezunu? Mavi yakada mı çalışıyor? Mavi yaka olup boşta mı çalışıyor? Hayır, boşta değil, inşaatta mı çalışıyor? Gibi bir sürü soru soruyoruz. Biz buna hedef kitle analizi diyoruz. Bunu iyi yaptığımızı düşünüyorum. Yapmaya da devam edeceğiz. Bunun da meyvelerini çok hızlı göreceksiniz.
Kaç üyeniz var başkanım?
Ee, daha üye kabul etmiyoruz. Siyasi parti üyeliği anlamında söylüyorum teknik konu olarak. Ama onun dışında bizim çok güvendiğimiz, hep de söylediğimiz data data dediğimiz işte üç bin lira gelen. Hakan gelmedi değil mi? Son güncel satırını bilmiyorum bunun. üç bin lira gelen bir data var. Şimdi onu çoğaltarak devam ettireceğiz. Yani DEVA sitesinden ben buradayım, beni çağırın diyen insan sayısından bahsediyorum. Bursa varlıkları olarak değerlendirelim. Geçmiş olduğumuz yirmi yılın bir perspektifini yapalım. yirmi yılda ya da otuz yıl, kırk yıl ne derseniz. Ben kendi kişisel blogumda da yazıyorum. Bursalılar çok e, okumayı sevenlerden geri bildirimler alıyorum. Mesela orada Bursa'nın başarılı belediye başkanlarını okumaya başladım. Ahmet Vefik Paşa'dan başladım. Şimdi Haşim İşcan'ı okuyorum. Kemal Bengü'yle devam edeceğim. Hayran olduğum bir Erdem Bey hala hayatta. Bunlar Bursa'ya çok iyi hizmetler etmiş insanlar. Bunların yaptığı şey aslında Bursa varlıklarını doğru ve iyi değerlendirmek. İkinci yaptıkları en iyi şey planlamayı iyi yapmak. Erdem Bey'in bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapmış olduğu yüz bin ölçekli planda Bursa'da iki tane organize sanayi bölgesi var. iki bin on nüfus tutmuş iki milyon küsür. iki bin yirmi nüfusu tutmamış. iki bin yirmide, işte iki bin yirmi üçte ya da iki bin otuzda yanlış hatırlamıyorsam o zaman üç milyon olacakmışız. Şimdi üç milyonu geçtik. iki bin kırkta mı? iki bin otuz diye hatırlıyorum. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Ama teknik olarak görüyoruz ki Bursa bir, plan yapmıyor. İki, yaptığı planı uygulamıyor. Üç, kaynaklarını doğru kullanmıyor. Nedir bu kaynaklar? Bir kere belediyenin parası. Belediyenin parasıyla kimse stat yapmaz. Anadolu'da da görmedim. Biz yaptık beş yüz milyona. Yanlış yere yaptık. Belediyenin parasıyla kimse nostaljik kırmızı bir tramvay yapmıyor. Kapasitesinin çok altında çalışıyor. Hala bitiremediğimiz, niye bitiremediğimizi bilmediğimiz bir kuzey hattımız var. Bursa o tarafa doğru büyümeyecek. Öyle bir gerçek var. Nilüfer'e doğru gidiyor. Dolayısıyla bunların hepsi yanlış karar. Yanlış karar kaynağın yanlış kullanılması demek. Kaynak yanlış kullanılınca doğru yapmanız gereken işlere paranız kalmıyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Yanlış yere bir şehir hastanesi yapıyorsunuz. Yanlışı da yanlışla örtmek için gidip Ulaştırma Bakanlığı'nın kapısına dikiliyorsunuz. altı nokta bir kilometrelik hat için bir nokta altı milyar lirayı aldık diye Bursa'da manşetlere çıkıyorsunuz. Aslında yaptığınız şey devletin parasını yanlış kararlarınızın bedeli olarak Bursa halkına ödetmek. Çok doğru kararlar değil. Gelelim su sorununa. Bugün Bursa Belediyesi diyor ki tasarruf yapmamız lazım. Ben de diyorum ki günaydın. Bursa'da kaç tane billboard var?
Sayı bilmiyorum ama çoktur yani. iki bin, iki bin mi?
Çok değil mi?
iki bin üç yüz mü?
Ben parasını biliyorum. Bir tanesine on beş gün reklam vermek on bin lira. Ali Nur Bey ne için kullanıyor onları?
Reklam için.
Bedava kullanıyor.
Yok, bedava kullanmıyor. <laughs> Öyle bir bedava hayat yok yani.
O bedava kullanıyor canım. Kendi billboardlarını.
Tamam. E, gördünüz mü hiç? Son beş senede su tasarrufu yapmamız lazım diye bir şey.
Yeni yeni başlıyor.
Neden? Çünkü su bitti. Günaydın. Kozan konusu Çevre ve Şehircilik çalışıyordu. Mimarlar Odası temasımız vardı. Hızlıca çözüldü. Allah'tan oradan bir yanlıştan durduruldu, dönüldü. Yakından takip ediyoruz ama Bursa'nın bütün varlıklarıyla ilgili Çevre Şehircilik en son satırına bakmadım. Bütün fiziki alanlarla ilgili onlardan ben çalışma istedim. Bursa'daki bir çınar ağacı da buna dahil. Hüsnü Züber evi de buna dahil. Ulu Cami de buna dahil. Orhan Camii de buna dahil. Bütün kültürel varlıklarımızın yakından takipçisi olacağız.
Çevre Şehircilik Komisyonumuz mu?
Bunda var. Şimdi onu gene yirmi bir Politika Başkanlığı'nın altında alt komisyonlara böleceğiz. Ama e, çevre ve şehirliği birkaç başlıkta ele aldık. Tayfun buradasın.
Kültür sanatı da aynı şekilde.
Kültür sanatı da aynı şekilde ele aldık. Bir fiziki varlıklar, iki insanla ilgili varlıklar. Bir de kamu. Kamu ne iş yapıyor? Bu konuya ne kadar kaynak ayırıyor? Bu kaynağın etkinliği nedir? Bunlara ders çalışıyoruz.
Onun için Bursa'ya çok soracağımız soru var o konuda yakın zamanda.
Yunuseli Havaalanı konusunda özel bir şeyimiz şu anda yok.
Yunuseli Havaalanı ile ilgili özel bir şeyimiz daha önce konuştuk galiba, sizle konuştuk. Orada da bu kararlara geri döneyim. Bursa en son Erdem Bey zamanında iyi bir karar verdi. Botanik Parkı park yapmaya karar verdi. Ve gerçek anlamda bir yeşil alanı Bursa'ya kazandırdı. Bursa Belediyesi bir sürü yeşil alan olduğunu söylüyor. Herhalde çimenleri sayıyorlar. Geçen gene basında konuştuğum bir değerli büyüğüm, yok başkan mezarlıkları dahil ediyorlardır dedi. Bir buçuk milyon metrekare diye bir yerlerde yeşil alan var ama biz görmüyoruz herhalde. Bunlar ağaç olmadığı kesin. Yani ağaç değil ama çimen herhalde. Çimenleri de sayıyorlar parklardaki. Dolayısıyla e, iyi yapılan bir şeyi insan iyi olarak övmek istiyor. Bugün Botanik Park'a dar gelirli bir sürü insan iki tane sandalyesini alıp hava almak için bir yere gidemiyordur. Mudanya'da çay içemiyordur. Orada bir şey yapamıyordur. Orada bir çayını demleyip işini halledip termosunda çayını içebiliyor. Allah yapandan razı olsun. Şimdi geldik Yunuseli'ye. Nasıl karar verelim? Erdem Seker gibi mi? Recep Altepe gibi mi? Yunuseli'ye uzansa o park, hatta doğu tarafına uzansa bir yolla bulsak, çok güzel olmadı mı yani o derenin etrafı? Yani ben her geçtiğimde zaman zaman oğlumla bisiklete binmek için gidiyorum. Ee, gittiğimde ben çok eğleniyorum, çok keyif alıyorum ama oraya gelen insanların profiline bir bakın. O çimenlere yayılan insanların. Yani gerçek anlamda halka hizmet etmek ne demek? Bakmayı bilen için Bursa'da güzel örnekler var. Rant odaklı değil, halk odaklı seçimler yapmak lazım. Biz süreç odaklı bakıyoruz konuya, halk odaklı bakıyoruz. Ee, her şeyi mesajla halledebilmek, muhtarlara mesajla anlatmak vesaire falan filan mümkün. Dediğim gibi yani bir buçuk milyon insanımızı temsil eden altmış tane, yetmiş tane muhtara gidiyoruz bu hafta. Bu tempo devam edecek. Yani artarak devam edecek. Bizim çünkü
Nasıl karşılıyorlar sizi muhtarlar? Yani
ben çok siyasi olabileceklerini düşünmüştüm. Ayıp etmişim. Yani devletin mikro anlamdaki en önemli temsilcileri. Dediğim gibi dinlemesini bilene Bursalı anlatıyor. Yani bugün Davut Dede dediydik, değil mi?
Evet.
Davut Dede muhtarı değildi.
Kara
Neydi?
Mimar Sinan.
Yıldırım'ın Muhtarlar Derneği Başkanı.
Mimar Sinan.
O Mimar Sinan
Sak.
on, on dakika içinde, buna inanın keşke olsaydınız. Bursa'nın bütün göç sorununu, sanayi sorununu, mahallelerdeki sorunlarını hepsini on dakika içerisinde Davut Dede muhtarı da oradaydı. Büyük bir konsensüsle birbirimizi anlayarak tartışma fırsatı bulduk. Bu yalınlığı gerçekten başka yerde yakalayabilmek mümkün değil. Sorduğun zaman başka bir şey yapmana gerek yok. Adam zaten anlatıyor ne yapman gerektiğini. Benim anlayamadığım konu, bütün Bursalıların bildiği bütün bu sorunları nasıl çözemiyoruz? Başka şeyi nasıl çözüyor, biz nasıl çözemiyoruz? Bunun sebebi nedir?
Yani bunun sebebi aslında bugünün sorunu da değil. Mesela Ahmet Vefik Paşa ilk geldiğinde bin sekiz yüzlerin sonunda olan depremden adamı dört senede paketlemişler. Hizmet edememiş yani. Sonra tekrar vali olarak gelmiş. Haşim İşcan'ın yaşadığı sorun aynı. Vali Paşa diye İsmet İnönü'nün desteklediği adam bin dokuz yüz ellide onu da. Yani Bursa zengin bir şehir olduğu için bizim hep böyle rantla ilgili dertlerimiz var. Dolayısıyla Bursa'da bir şey yaptığın zaman birinin kıyısına köşesine mutlaka dokunuyorsun gibi. Ama Bursalı da bu yönetimi çok hak etmiyor gibi geliyor bana. Bir sorunu çözerken bulduğunuz çözüm yolunun e, gerçekten konuyu çözüp çözmediğine bakmıyorlar.
Hem de
Sadece rant üretip üretmediğine bakıyorlar. A siyasi rant üretebilir, B ticari rant üretebilir. Yani Çınarcık Barajı kötü bir şey mi? Değil. Bursa'ya faydası olmayacak mı? Olacak ama bir belediye başkanı sorumluluğunda olan birinin Çınarcık'tan su geliyor. Zaten bizim yetmiş beşte kuyu var. Olmuyor. Yani Ali Bey'e de vurup durmayalım. Osman Gazi'ye dönelim. Bugün önünden geçtim. Kent meydanında tarih yazıyoruz diye panolar var. Bakın oraya. iki bin araçlık otopark. Ya Osman Gazi gibi bir yerde iki bin araçlık otopark yaptığınız için tarih marih yazamazsınız yani. Yani başka bir şey yapıyor olmanız lazım. Yani bizim Burak Bey sizle yaptığı röportajda söylemiş. Ben onu dinledim akşam. İlk burada yaptı. Bizim Torino'yla karşılaştırmamız lazım. Milano'yla karşılaştırmamız lazım. Ölçek olarak, kent varlığı olarak, insan kaynağı olarak gerçekten oralarla eşdeğeriz.
Gerçekten işte,
Ama tabii biraz orada vizyonu da yukarıya çekmek lazım. Yani ben, bana mı garip geliyor bir tek iki bin araçlık otoparkla tarih yazmak? Yani aklımdan geçti, arkadaşlara görev verecektim. Ya Bursa'da kaç araç var acaba diye. beş yüz bin var mıdır? Vardır.
Fazlası vardır başkanım. Çünkü Bursa şu anda üç harf ve üç numara plakaya geçti.
<clears throat> beş yüz bin aracın olduğu bir yerde iki bin araçla tarih Doğan Bey'de yazıldığı gibi yazılır. Yani kazınırsınız tarihe, silemezler bir daha.
şimdi
Çok buna mesela Buski, Buski dediğimiz kuruluş. Ben kendi mesleğime başladığımda bin dokuz yüz doksanlarda Bursa'da bilgisayar programcılığı konuşacaksanız Buski'deki adamlarla konuşabiliyordunuz. Çok düzgün bir kuruluştu. Ben şunu bilirdim, belediye ne olursa olsun Buski taş gibi. Bursa'nın su sorunu olmaz. Yıllarca böyle devam etti. Buski'ye biz ayrı bakıyorduk yani. Siyasileşti, fonksiyonu başka, başkalaştı.
işte yapıyı bozunca siz daha iyi bilirsiniz.
E, koskoca orada bir D S I vardı. Erdem Bey.
D S İ kökenli belediye başkanı vardı işte.
Genel o evet on dördüncü bölge müdürüydü adam. Yani Bursa gibi, Uludağ gibi bir yerde su sorunu Tarihe geçtik. Yüzde, yüzde altmışı yapı stoğunun uygun değil. Yüzde altmışı. Kentsel dönüştürdün. Adı rantsal dönüşüm oldu. Kentsel F S M'nin ön bulvarını dönüştürdün. Arkası ne oldu? Soğanlı'da emlakçılığa başladım. Tamam. Allah iyi etsin. Ne olacak bu milletin hali yani? Bu stat, şehir hastanesi, şehir hastanesine götürdüğünüz raylı sistem, kırmızı tramvay, kuzey hattı. Alt hattı topladığınızda Bursa'da belediyeciliğin bugün niye yürümediğini anlarsınız yani. Parasızlığın sebebini anlarsınız. Burada yanlış karar verirseniz, ha ne oldu? Siz bir tane şey yaptınız da oraya hal yaptınız. yüzde on beş pahalı yaptınız. Allah razı olsun, bak hal çalışıyor, yirmi senedir işimizi görüyor falan. Orada bir derdimiz yok. Erdem Bey'le sohbet etmiştim bir gün. Bu şeyin içinde, ne o? Değil değil. Bizim otobüs terminali. Orayı Tansu Hanım ilk projelendirdiğinde, devraldığında altmış altı tane tuvalet varmış içinde abi. O kadar büyük bir yermiş.
Ha evet, evet doğru.
Adam dedi ki bana, altmış altı tane tuvaleti iptal edip orayı o kadar küçük yaptım. Bu devlet adamı bu adam. D S I kökenli olduğu için. Oğlum Bursa'ya bu kadar büyük bir şey yapılır mı? Saçma sapan iş yapmayın deyip iptal edip soru olarak da bana sordu. Hiç tuvalet sırası bekleyen bir adam gördün mü dedi. Başkanım dedim, görmedim. Şimdi gelecek öngörüsü var, doğru kaynak kullanımı var. İhtiyacı doğru görme var, doğru yere yapma var. E şimdi ne diyeyim ben ona? Yani eleştirmek için de eleştireyim de. E üstüne üstlük bir de siyasi söylem yok. Önceki belediye başkanının adı neydi?
Erdoğan Bilen
Değil. O sonraki.
Ha, Teoman Özertuğ.
Teoman Bey. Bursaray'la ilgili konuşuyorum, sohbet ediyorum. Adam dedi ki bak su sorunuyla ilgili vesaireyle ilgili zaten Teoman Bey projeleri yapmıştı. Dünya Bankası'ndan krediyi almıştı. yüzde beşini kullanmıştı. O bana artı yazıldı ama ben yapmadım. Parayı zaten Teoman Bey getirmişti. Biz sadece projeyi devam ettirdik. Şimdi böyle konuşan bir adamı ben öbür tarafta Doğan Bey var. Öbür tarafta iki iki buçuk milyarlık bir yatırımı heba eden bir organizasyon var. Zor.